Karnını, karnını doyur iki öğün, bir öğün, bir gün boyunca ya da bir hafta boyunca.
Kardeşim bizim karnımızı doyuran olmadı amına koyayım.
Bence daha mantıklı. İşte neden? Çünkü sokak hayvanını besleyeceksin diye. Oğlum sokak zaten hayvan sokakta buluyor bulacağını.
Ne buluyor oğlum? Ekmek yiyor amına koyayım hayvan.
Tamam yesin oğlum zaten o ama kebap istemiyor ki kedi yani.
Kardeşim
<laughs> Allah Allah.
protein tüketmeli kardeşim.
Oha! Maraz katil.
Lan ne oluyor?
<laughs> Ne lan böyle?
Ödüm patladı amına koyayım. İpinin amı.
E, benim amma.
Let's go baby. Aa. <laughs> Hop hop hop. Ya abiciğim ya. Yapacağın iş mi bu? Oo çanta. Ay çanta diyorum, kasa. Aç oğlum. Bu arada gene bu tetamı var bu oçun. Ne acaba? Oğlum yarım saattir şey çalıyormuş ya.
Ne yapıyorsun kardeş burada?
Ha, siktir be. Şey buldum. Konfeti buldum. Kasadan. İşte şu mahzene inelim. Orada da bir kasa vardı. Şu an çok kötü oynuyorum. Ama bana gelme. Bana gelirsen işimiz biter.
Aga o şaka gitti, dikkat et.
O zaman beni buldu. Buldu beni. Beni arıyor gerizekalı. Amına sokayım. Dead Hard'ı da atamadım. İlk defa böyle bir mallık <laughs> yaptım diyebilirim amına gibi ya. Kardeşim. Böyle oyunum ben.
Sağında can yapan benim. Bana doğru geliyor mu?
Sağında zen yapan sensin. Bakayım. Çok uzaksın oğlum sen.
Evet, bana geliyor.
O kadar nasıl görebilirim oğlum?
Sen nereye gitti amık?
Anasının gözündeyim ben. Beni aldı bir aldı. Gelme sen.
Ben gelmiyorum da katil beni kovalıyor.
Adam geldi. Kasa açalım dedik amına. Ne bu?
Aptal derken vurdu bana.
Gene mi bu? Allah Allah. Ay senin maytapına. Koş oğlum. Totem.
Aynen nikah sıçtık.
Helalsin sen. Bunu açtı adam ya.
Ah be oğlum ben hemen de şeyin önüne düştüm ya.
Bir de şey yaptı sanırım. Alevli totemine boon açtı. Laneti kalktı yani.
Öyle bir şey var mı lan? Oha, çok iyiymiş. Öyleyse.
Bilmiyorum, lanet işareti yok. Acaba çıkmam mı gerekiyor alandan? Dur bakayım.
Yo, bende de yok.
Şu an yok aga. Büyük ihtimalle öyle yaptı.
Abi kankam kaçsaydın keşke.
Hemen gel ama hemen. Hiç, hiç zaman kaybetmeden. Ay, ama.
Beni gördü amık. Neyse.
Bakayım ben şu adama gideyim. Koş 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 koş.
Eee. Doğrusun yine oturamadım ya. Sürekli beni kovalıyor. Dead candır.
Beni nasıl gördün be kardeşim? Kör ol. Kör olursun. He. Ben bu şeyi kullanmayı biliyorum ya. Pazara. Gene düşürdü adamı ya. Ben şu buğuna gidip acilen şey yapmam lazım. Kendimi yıllamam lazım.
Onun yanındayım. Ben iyileştim. Kendimi iyileştirdim. Adam aldı, alabiliyor musun?
Sana doğru baka baka gitti vallahi.
Adamı alıyor musun?
Yo, ben yanındayım şu an.
Ee.
Bombamı tamamlamam lazım yoksa aldı galiba, evet.
Hı. Direkt buraya koşacak. Yo.
Koşmadı.
Evet şu an geliyor gibi.
Gelmiyor.
Abi.
Oğlum altta dört tane şey var benim. Özellik var şu an.
Bende de şu an öyle.
dört perk dört özellik. Şimdi geliyor ama. Kaç oğlum?
Gördü. Ben adam almaya gidiyorum.
Görsen olacak kardeşim. Lan bu ne biçim spot. Şurada bir jen daha vardı.
Bir jene oturdum. Hemen.
Dur bakayım ben de geleyim yanına. Bende birlik var.
Bir de bayağı hızlı ha.
Oğlum hepimiz gelmeseydik iyiydi ya. Başında galiba.
Ya.
Değil mi?
Evet geldi şimdi. Yar. Saldı beni. <laughs> Aptal seni.
Oğlum nereye gidiyorsunuz ya? Dibimizde jen var, bırakıp başka yere gidiyorlar. Buraya gel zaten ama.
Ben bir jene oturdum. Bir içeride biraz ilerisinde. Kapıların yanında.
Ne yaptı bu ya? Kapıların yanında. Ben de bir tane oturdum. Oturmayayım mı oğlum?
Oturma oturma. Kapının yanında. Biçer döverin oraya gel. Görüşecek, göreceksin zaten.
Dur bakayım bul bulabilirsem. Ben ama şu an direkt bir kapının yanındayım. Bir çerçevenin orada. O tam ters yerdesiniz.
Benim yüzde, yüzde otuz, yüzde kırk. O da da geldi benim yanıma.
Gel.
Sen oturma hiç.
İyi.
Hiç oturma. Katil bize geldi. Beni kovalamakta şu anda. Hayır. Az siktir ya. Grab yedim ya.
Yes sir. Cam grevi mi?
Evet.
<laughs>
Sen yapın can can. Buradaki cana otur.
Vallahi ben oturdum. Ne olur ne olmaz. Gelen var mı sana şu an? Bana geliyor.
Yok birbirini iyileştirdiler.
Şu an onları kovalıyor galiba. Dur bakayım ben, ben sana koşayım.
Ya. Koş koş bana koş. O ikisi de yan yana oturmuşlar. Katil bende şu anda. Geri zekalı bana geldi. Geri gitti. Seni gördü galiba.
Beni nasıl görebilir oğlum ya?
Ya, seni aldığın yere doğru koştu ama.
Dur oğlum geldim ben.
Bunu açtı. Güzel.
Sen git gen yap.
Cen. Geliyor. Geldi. Ne yapıyor lan bu?
Ya anahtarını var ya. Bana geldi. Piper Peach.
Pecah. Oğlum bir tanesi burada oturmuş pusuyor ya. Nerede bu? Gidip jen yapsana anasını satayım.
Hani öleceğim. Bir yardım etseniz. Beni kovalıyor. Hadi.
Hani bakayım neredesin sen?
İçeride verin öndeyim. Buna doğru koşuyorum ben ya. Siz gen yapın bana ne.
<laughs> Gürültü yapayım bakayım. Hızlı bir dolap.
Tamam beni saldı.
Hop. Tamam.
Beni saldı, beni saldı.
Gürültü yapıldı.
Bunun yanında gen yapılmış birazcık ama sen mi yaptın onu acaba?
Buna yakın bir tane yaptım ben, bilemeyeceğim.
Ayrıca haz yani birazcık yapılmış daha tam, tam değil.
Ha, benimki yüzde kırklarda falan.
Gel sen neredesin şu anda?
Kulübenin yanına gidiyorum ben şu an.
Gel de şu bunun yanındaki jeni yapalım.
Geliyor sana galiba.
Katil buraya geldi. Yo.
Bana geri döndü.
Ha, biri burada yapıyormuş zaten lan, tamam. Adam okla yüzde seksen şu anda.
Senin ananın donları yok.
Okey, bu gen de bitti. Şey kapı kapı varsa kapının yanına gidelim. Evet.
Salak amına. Dead Hard'ı da boşa harcadım. Koş oğlum.
Aynen nikah. Takıldım ya.
Koş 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 koş. Ulan bir bomba daha alsam mı lan, ne olur olmaz.
Yardım. Ölüyorum ama.
Vallahi benim yapabileceğim bir yardım yok. Şu an kapıyı açıyorlar bir tanesi.
Tamam sıkıntı yok. İyiyim, biraz daha iyiyim.
Neredesin ki acaba sen?
Tamam iyiyim iyiyim, sıkıntı yok.
İyiyim iyiyim.
Bak, saldı mı beni acaba?
<laughs>
Aldım inşallah.
Katil kulübesini bul, onun yanında hemen kapı var. En köşede. Neredesin sen?
Biliyorum, biliyorum.
Ada Wong da burada.
Ben bunun yanındayım.
Üçümüz de buradayız şu an.
Tamam. Biliyorum biliyorum.
Katil kulübesi en köşede böyle. Buğun istikametinde.
İnşallah Noed yoktur ya. Gerçi vurdu bana, Noed yoktur.
Geliyor. Bu kapıya geldi şu an. Bir şeyler yaptı kendi çapında. Kardan adam kim, sen misin?
Heh, ben geliyorum.
Kapı, kapı başında duruyor şu an.
Evet beni gördün mü lan?
Sen iyisin oğlum.
İyiyim oğlum, kendimi iyileştirdim. Bu onda. Ya oğlum kaçın işte, kaç. Beni, beni mi bekliyordunuz?
Yes sir. Hop. Hadi bakayım. <laughs> Flash attım ama kör olmadı.
Aptal. <laughs> İyi.
Yes sir. <laughs>